Eşyamızı almaya bile bize fırsat vermediler. İspiralle kapıyı kestiler, içeri girdiler.
Mahkeme kararı olmadan hiç kimse bu evleri yıkamaz buradan.
Usulsüz şekilde Büyükşehir bizi rencide etmektedir.
Burası ilkin orman alanıydı. Sonra sit kuruluna düştü. Şu anda eğer burayı yıkabilecekse sitten emir alması lazım. Bunu belediye yıkamaz. Çünkü burası 3. sit alanı. Bizim sitte şeylerimiz var. Hatta site biz para yatırdık. Koruyucu imar planı çizilsin diye 18 milyar. Bunun 9 milyarını biz yatırdık. Gerisini de onlar karşılayacaktı. Ama bunlar, bu Yusuf Ziya denilen insan, yani ne bileyim despot bir insan, hiçbir şey dinlemiyor. Kanunsuz kanunsuz işler yapıyor. Şimdi gelmişler, ellerinde doğru dürüst yıkım kararı bile yok. Yani kararsız yıkım yapıyorlar şu anda.
Bu yıkım devam ederse biz de şu an Yusuf Ziya'nın yapmış olduğu oraya bir restoran yaptı, çadır yaptı. Biz de onu saldıracağız, orayı yıkacağız. O da hazinenin yerine bir barınak yaptı oraya. Araplara da satıldığını söylüyorlar. Burayı Araplara sattılar. Bizim 109 yıllık buradaki topraklarımızı, dedelerimizden kalan topraklarımıza saldırdılar. Binalarımızı izinsiz yıkıyorlar. Bayram aralığında bir tebligat göndermişler. Tebligat gönderdik diyorlar. Bayramda kimin eline tebligat? Tebligatta da PTT aracılığıyla göndermiş.
Eşyalarını paldır küldür kendi arabalarına, çöp arabasına attı gittiler. Eşyaların nerede olduğunu da bilmiyoruz. Eşyalarımız nerede olduğunu da bilmiyoruz. Yani burayı Yörükler diye değil, AK Parti Belediye Başkanı yıkıyor. Büyükşehir Belediye Başkanı. Bizim evimize biz eşyamızı alamadık buradan. Zorla ve askeri bizi biber gazı sıkarak bizi durdurdular burada. Zorla, zorla.
Kaç 1993 yılında zabıtalarla belediyenin aldığı bir kararı ellerine almışlar. Aşağı yukarı 25 senelik mesele bu karar. Onun üzerine geldiler burada şimdi vatandaşın evini yıkmaya, ocağını yıkıyorlar işte. Bizde gücümüz yetmedi askere. Asker çünkü sivil değil. Ya burada
Tapularımızın içinde, bu hudutlarımızın içinde ondan sonra bu evleri yıkıyorlar. Neymiş ruhsatsız diye. Hatta burada çoklarını hep ceza alınmış. Belediye 92 yılında hiç kimseye izin vermeden, hiç kimseye yani kaymak şeyini savcılıktan kağıt almadan rastgele geldi içeri girdiler. Bu evleri boşalttılar. Biz de dedik evi boşaltmak için bir gün müsaade ver dedik, vermediler. Ve ondan sonra paldır küldür evi yağma yaptılar.
Yıkım sebeplerinin tek sebebi kaçak yapı diyorlar. Kaçak yapıysa o zaman burada tapu yoksa bu binayı neden yaptırdınız? Neden yaptırdınız bu binayı? Buraya vergi veriliyor. Her türlü belediyeye gidiliyor, su vergisi veriliyor. Buraya elektrik sayaç vergi bedeli veriliyor mu? Veriliyor. O zaman neden yıkayın burayı?
Veli Aydın, Yörükler Muhtarıyım. Burası Ramsan sit alanı 1978'de 96'da yapılan bir şeyde sit alanı olmuş. Daha sonra burası özel orman.
1947 yılında burası devletleştirilmiş. 52 yılında bize buraya geri verilmiş. Usulsüz şekilde bizim yıkım gerçekleşti. 1993 senesindeki belediye meclis kararına bu yıkım olmaz. Yasalara uygun bir karar olmaz. İçindeki eşya bir haftası bayram tatiline geldi. 15 gün süre verdi. Ben pazartesi günü aldım. Çarşamba günü yıkım oldu. 15 gün süreyi tatilde geçirttiler. Biz bu yıkımı istemiyoruz. Kesinlikle millet tedirgin. Kendisi geliyor Ramsan sit alanına çadır kuruyor. Vatandaş bir çivi çakamıyor. İtiraz edeceğiz. Mahkemeye başvurduk. Yürütmeyi durdurduk yani. Yürütmeyi durdurma kararı aldı arkadaşımızın birkaç tanesi. Tekrar yarın hepsi gidip alacaklar. Kesinlikle durdurmak için elimizden geleni yapacağız. Eşyaları, kapıları kırılarak bir eve girilmez. Bizzat ben şahitim. Beni de aldılar. İçeriye girdik. Adamın bütün eşyalarını gördük. Ben imzalamadım. İmza atmayacağım da dedim. Atmadım da zaten. Külon beylik bir anayasa tanımamazlık, hukuk tanımamazlık bir derecedeler.
Bütün milletin bak burada sadece siyasi bir kararla, yani belediye encümen azalarını çıkardığı bir kararla yıkılıyor bu. Yıkamaz. Bu tamamıyla siyasi bir karar. Kim bilir kime peşkeş çektiler. Kim bilir kime peşkeş çekildi. Benim Tayyip'ten falan korkum yok. Gelsin hodri meydan, buradayım ben. 28 sene önce, 30 sene önce yapılan evler var burada. Bakın 28-30 sene önce yapılan evler var. O günden bugüne aklı neredeydi bu insanların? Bu siyasilerin veya bu belediye reislerinin aklı neredeydi? 28-30 senedir akılları neredeydi bu insanların? Hiçbir tebligat yok. Kimsenin elinde tebligat yok burada.
Tebligat.
Bakın bu ev benim değil.
Ayın 28'inde tebligat geliyor.
Bu ev benim arkadaşımın evi.
Yani 15'inde falan geliyor da bayram dolayısıyla adamın eline 28'inde geçiyor. 2 gün. 2 gün bir dakika. 2 gün müsaade ediyor. 2 gün sonra gelip evi yıkıyorlar. 2 günde evin neresini boşaltacak adam? Postacı gelmiş, evin altından şeyi sürmüş içeriye.
İnsanlar yazık bu insanlara ya. Neyi boşaltacak bu insanlar?
Kapının altından. Tebligatı sürmüş. Ne bilsin adam?
3-4 tane Suriyeliyi toplayıp getirmişler eşya taşımaya. Belediyenin çöp kamyonuna eşyalar. Kaldırıyor atıyor, kaldırıyor atıyor. Nerede eşya ya? Nerede? Bu adamın evinde altını varsa, parası varsa, mülk şeyi varsa eşyası daha kaldı mı kalmadı mı belli değil.
Altını da var, parası da var evinde.
Nerede bu insanlar?
Su, telefon, elektrik abonemiz, her şeyimiz var burada. Her şeyimiz var.
Vergi ödüyoruz 20 sene.
Vergi ödedik daha yeni. Olur mu ama yazık değil mi bizlere? Biz sokakta mı kalacağız?
Dün daha elektrik parası geldi ya. Elektrik faturasını ödedim dün.
Biz sokakta mı kalacağız?
Yani eşyamıza bile sahip çıkamadık yani evi kapısını ispiralle keserek evin içine girdiler.
Şöyle geçti arabaları, Allah muhafaza.
Hiç bizi elletme bile elletmediler yani.
Geçiyorlar görüyorsun.
Eşyamızın nerede olduğu belli değil yani.
Yani konu kazaya sebebiyet de vermeyelim.
Sahip çıkamıyoruz yani.
Allah muhafaza.